Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Ben Merkez Kreş'ten Kübra Öğretmen. Bugün etkinliğimize geçmeden önce kendimizi daha dinç hissetmek için sporla başlayalım. Burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan verelim. Kafamızı sağa, sola, öne, arkaya çevirelim. Sağ, sol, ön, arka. Son olarak da ellerimizi uzatabildiğimiz kadar uzatalım ve aç kapa yapalım. Aç, kapa, aç, kapa, aç, kapa. Evet çocuklar, hazırsanız etkinliğimize başlayalım. Çocuklar, bugün engelliler ile ilgili birazcık sohbet edelim. 10 ve 16 Mayıs tarihleri arası Engelliler Haftası'dır. Engelli nedir? Aşı olmama ve kazalar sonucunda insanların engelli olabilir ya da doğuştan engelli olabilirler. Engel çeşitleri vardır. Görme engelli, zihinsel engelli, işitme engelli ve ortopedik engelli insanlar vardır. Kullandıkları bazı araçlarla ihtiyaçlarının bir kısmını giderebiliyorlar bu sayede. Elimizden geldiğince onların bizim gibi normal insan olduğunu kabul etmeli ve onların ihtiyaç anında onlara yardım etmeliyiz çocuklar. En büyük engel sevgisizliktir. Çocuklar, şimdi ellerimizi kullanmadan resim yapmayı deneyeceğiz ve ne kadar zorluklar yaşandığını hep birlikte göreceğiz. Evet çocuklar, ben ellerimi kullanmadan ağzımla resim yapmayı denedim. Sizler de evlerinizde ellerinizi kullanmadan resim yapabilirsiniz ve bu şekilde engelli arkadaşlarımızın ne kadar zorluklar yaşadığını anlayabilirsiniz. Evet çocuklar, şimdi sizlere bir bilmecem olacak. Gökte var bir köprü, rengi var 7 türlü. Bu bilmecemizin cevabını birazcık düşünüp bir sonraki videomuzda hep birlikte cevaplayalım. Ne diyorduk? Sevgiyle kalın, evde kalın ve hoşça kalın çocuklar.